Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlere twrp Error Code 7 hatasını nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Evet, siz şimdi internetten ROM'unuzu indirdiniz telefonunuza ve o ROM'u kurmak istiyorsunuz twrp üzerinden telefonunuza ama kuramadınız. Şimdi bunun çözümünü size çok net bir şekilde göstereceğim. Şimdi öncelikle kurduğunuz ROM bilgisayarda. Şimdi o ROM'un üzerine düzenleme yapacağız arkadaşlar. Bunu böyle çözebiliyoruz. ROM'u alacağız. Şu an gördüğünüz gibi zip dosyası bu. WinRAR zip arşivi yazıyor. Bunu sağ tıklayıp klasöre çıkartacağız. Klasöre çıkartmasını bekleyeceğiz. Tamam, şimdi klasöre çıkarttı. Bakalım yukarıdan. Ne var burada? Lineage Nightly Crackling. Bakın çıkarmış klasöre. Açtık. Buradan meta no, infinity. Buradan no, .com, buradan Google, buradan da Android diyoruz. Şimdi burada update.script yazıyor gördüğünüz gibi. Buna sağ tıklayıp Notepad++ ile aç diyeceksiniz. Notepad++ eğer bilgisayarınız yüklü değilse internetten Notepad++ yazarak Notepad++'ın kendi sitesinden indirebilirsiniz Notepad++'ı. Çok fazla plus plus dedim. Ondan dolayı dilim sürçmeye başladım. Neyse, edit with Notepad++ diyoruz. Ve şu an açıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi yukarıda bir tane assert kısmı var. Assert yazıyor burada. Bu kısmı alıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz en uçtan. Siliyoruz. Şu UI yazan kısmı da başına alıyoruz şu yazma işaretini. Eksiye basıyoruz ve yukarıya taşıyoruz. Dosyayı kaydediyoruz. Şimdi işimiz bu kadar değil. Son kısmı kaldı. Son kısımda aslında bakarsanız bayağı kolay bir kısım. Bunu CTRL diyeceğiz. Arşive ekle değil, arşiv ekle diyeceğiz. Arşiv ekle diyoruz ve buradan zip olanı seçiyoruz. Burada adını değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi ama .zip kalsın. Nokta zip olarak bırakıyoruz. Hayır, arşiv birimini zip olarak seçiyoruz. Ve başka hiçbir şey ellemiyoruz ve tamamlıyoruz. Burada sıkıştırması gerekiyor. Telefonunuzun TWRP'nin bunu okuması için zip dosyası olması lazım. RAR dosyalarını okuyamaz twrp. Hepsi bu kadardı. Şu an şu gördüğünüz şu dosyayı, şu zip dosyasını telefonunuzun SD kartına atarak TWRP'de boot edebilirsiniz bunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay ve herhangi bir sorunuz varsa da yazabilirsiniz.